Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki gündemin ilk sırasında Rangers maçı var. Bunun dışında son 24 saatte Fenerbahçe'nin gündemine giren bazı gelişmeleri de sizlerle paylaşacağız. Mourinho'nun çok özel bir açıklaması var Sky Sport'a, onu sizlerle paylaşacağım. Yine gerilimin artabileceği sözler var onların içerisinde ama bazı kendini ifade ettiği açıklamalar olduğunu da vurgulamam gerekiyor. Milan Skriniar konusunda gelişme var. Mourinho'nun iki oyuncunun menajerini İstanbul'a davet edilmesi konusunda Mario Branco ile görüştüğünü de söyleyelim ve şöyle uzatmadan hemen başlayalım. Önce bir kere Rangers maçıyla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Çünkü Rangers maçını dün Fenerbahçe videosunda Rangers'ı uzun uzun anlatmıştım. Şimdi beklediğimiz kadro aslında bir değişiklik yok. Kalede İrfan Can'ı bekliyoruz. Çağlar, Skriniar, Yusuf üçlüsü. Mert, Amrabat, yani Mert tabii Müldür. Amrabat, Szymański, Kostic. Tadic önlerinde, En Nesyri ve Edin Dzeko. Tabii olsaydı kesinlikle Fred oynayacaktı. Osayi ve Fred sarı kart cezası nedeniyle oynayamayacak. İsmail'in maç kadrosunda olmasını bekliyoruz ama oynama ihtimalinin düşük olduğunu söyleyelim. Yine bu maçla ilgili birkaç bilgi var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Blair Meikle, bu İskoç gazeteci, Glasgow'a çok, yani daha doğrusu Rangers'a çok yakın bir gazeteci. Diyor ki bu turun eşleşmesinde sonuç %70 Fenerbahçe'nin, %30 Rangers'ın lehine olur diyor. Ve bunu da gerekçelerini de anlatmış. Rangers zorlanacak diyor. Kadrosu çok güçlü değil. Zayıf bir kadrosu var. Teknik direktörlerine bakılırsa Mourinho'nun çok önde olduğunu söylemiş ve Fenerbahçe'nin Ibrox'a gelmekten duyduğu korkuyu hissetmeyecek. Çünkü onu hissettirebilecek bir takım bütünlüğü şu anda görünmüyor diye bir açıklama yapmış. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Yani genel anlamda tüm Avrupa'da olduğu gibi İskoçlarda da bu turun favorisinin Fenerbahçe olduğu konuşuluyor. Yanis Hacı basın toplantısında konuşmuştu ve ona işte Galatasaray, Fenerbahçe soruları sorulduğunda şu anda geleceğimi konuşmayı doğru bulmuyorum. Çünkü Ön planda bu yok. Ön planda şimdi Rangers maçı var diyor. Böyle söylediği için de genel anlamda biz de onu esas almış olalım. Yine bakıyorum Rangers maçına yönelik olarak bizden biri bir Şota'nın da açıklamaları var. Şota da biraz Fenerbahçe'den bahsetmiş. Rangers'ta forma giymişti Şota çünkü. Daily Record'a konuşmuş ve şunları söylüyor. Tadic takımı bir arada tutuyor. Herkesle konuşuyor, liderliğini görüyorsunuz. Dzeko tek dokunuşla galibiyeti getirebilir, gol atabilir. Dikkat etmeniz lazım. Jose Mourinho gittiği her yere kupa götürüyor. Özellikle Avrupa Kupası'nı diyor. Yani dikkat çekici noktaları söylemiş. Tabii bu daha uzun bir röportajdır ama biz içinde bulunanları sizlerle paylaşmaya çalıştık. Tabii ki şöyle devam etmemiz gerekiyor. Ziraat Türkiye Kupası eşleşmesinden de bahsedeceğim ama Manchester United Yusuf Akçiçek'i izlemeye geliyor. Bu kesin bir bilgi, izleyecek. Tabii ki Yusuf Akçiçek'i Anderlecht maçlarında da Bayern Münih'in izlediğini söyleyelim. Yani yavaş yavaş gelişimini sürdürüyor oyuncu. Zaten şunu da söyleyelim, Jose Mourinho'nun sözleri var. Jose Mourinho diyor ki Yusuf Akçiçek ve Oğuz Aydın Fenerbahçe'ye çok kazandıracak. Yani ciddi bütçe kazandırarak gidecekler diyor. Zaten şu andaki görüntü de öyle. Hatta biraz da böyle ben şunu hissettim. Ya galiba Oğuz Aydın'ı alsaydık listeye çok iyi olacaktı. Tabii onu en baştan alacaktınız. Çünkü arada sadece 3 oyuncu alma ihtimaliniz vardı. Dolayısıyla o ihtimal ortadan kalkmış oldu diyelim. Avrupa'daki yani maçla ilgili sözlerimize bir iki tane daha bilgiyle devam edelim. Jose Mourinho'nun bir sözü vardı. Biz temiziz. We are clean diye bir sözü vardı. Fenerbahçe'nin bu tişörtle sahaya çıkacağını, ısınmaya tabii ki çıkacaktır muhtemelen. Ya bu tişörtün de satışının başladığını söyleyelim. 680 liradan satışı gerçekleşiyor. Yani Fenerbahçe bu sözü maddi bir gelire dönüştürüyor. Onu da özellikle söylememiz lazım. Ve Fenerbahçe'nin Kadıköy'ün Fenerbahçe'nin kalesi olduğunu sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da görüyoruz. Son 3 yılda 21 maç oynamış Avrupa takımlarıyla ve bunlardan 15'ini kazanmış, 4 beraberliği, 2 mağlubiyeti var. O 2 mağlubiyette Union Saint-Gilloise ile bu sezon Atletik Bilbao karşısında 2 tane mağlubiyeti var. Diğer bütün maçları kazandığını söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir olay daha var. Daha doğrusu bir veri daha var. Onu da sizinle paylaşayım. Belki Fenerbahçelileri mutlu edecek bir veri bu. Fenerbahçe'nin çeyrek final şansı Opta verilerine göre %67.3 çeyrek final şansı. Yarı final şansı %26.6, final şansı %13.7, şampiyonluk şansı da %6.2 olarak belirlenmiş. Yani bu turu Geçeceğine Avrupa bir ortak fikir oluşturmuş, bir konsensus oluşmuş ama sonrasını tabii görmemiz, beklememiz gerekiyor diyelim. Şimdi oyuncularla ilgili birkaç gelişme var. Ondan bahsedeceğim. Ama isterseniz önce nereden başlayalım? Acun Ilıcalı'nın sözlerinden de başlayabiliriz. Ama bana göre önce şu Sky Sport'a Mourinho'nun yaptığı açıklamaları sizlerle paylaşayım ki o gerçekten çok önemli. Hemen şununla da destekleyeyim onu. Avrupa Mourinho'yu konuşuyor. Yani Mourinho Avrupa'ya konuşuyor, Sky Sport'a, Avrupa'da onu konuşuyor. Neden öyle? Onu da söyleyelim. Fenerbahçe'nin sözleşmesi bitmeden, hatta bir yıl daha sözleşmesi varken yeni bir sözleşme teklif etmesi Avrupa'da bir hayli ses getirdi. Onu da özellikle vurgulayalım ve dönelim Mourinho'nun o sözlerine. Şimdi neler söyledi Mourinho? Diyor ki Sky Sport'a yaptığı açıklamada, bana saldırma biçimleri akıllıca değildi. Çünkü geçmişimi bilmiyorlardı diyor. Afrika ile, Afrikalı insanlarla, Afrika ile ve Afrikalı insanlarla, Afrikalı oyuncularla, Afrikalı yardım kuruluşlarıyla olan bağlantılarımı bilmiyorlardı. Bu nedenle açıklamaları ters tepti diyor. Çünkü sürekli bir destek geldi biliyorsunuz siyahi oyunculardan. Herkes benim kötü özelliklerimi biliyor ama ırkçılık bunlardan bir tanesi kesinlikle değil diyor. Beni ırkçılıkla suçlamak kötü bir seçimdi diyor. Bunu özellikle söyleyelim. Nasıl bu kadar alçalabildiler? Tabii burada biraz da işte gönderme yapıyor. Hadi o söylemeyelim. Sadece şunu düşündüm. Nasıl bu kadar alçalabildiler diyor. Ve kendisini eleştirdiğinde de şunu söylüyor. Geriye dönüp baktığımda pişman olduğum ne var derseniz diyor. Neden yaptın Jose diye kendi kendime soruyorum diyor. Neden onların seviyelerine düştün? Üzücü. Sadece üzücü diyor. Yani bununla ilgili de. Ve intikam duygum asla yok. Hani bu turdan sonra işte Tottenham gelebilir, Roma gelebilir, işte yani Manchester United gelebilir sözleri üzerine. Yani benim düşüncemde intikam asla yok. Bir kulüpten ayrıldığımda o kulüpteki iyi zamanlarımı hatırlamak isterim diyor. Gerçekten de çarpıcı bir röportaj olmuş. Onu da özellikle söyleyelim. Ve hemen şöyle dönelim. Şimdi kupayla bağdaştırayım isterseniz. Ziraat Türkiye Kupası'nda kurallar çekildi ve hani en az istenen durum oldu. Yani en az istenen Türk TFF açısından söylüyorum. Herhalde bunu istemezlerdi. Fenerbahçe Galatasaray eşleşmesi oldu. Bu noktada tabii ki tek maç ve Fenerbahçe'nin sahasında oynanacağını söyleyelim. Acun Ilıcalı da şöyle bir cümle söylemişti. Şimdi oraya dikkatler yöneldi. Adalet isteyen herkes yabancı hakemleri ön planda tutmalı demişti Acun Ilıcalı. Yabancı VAR'ın gelmesi de kırılma noktası olmuş ve ibre bize dönmüştü dedi. Şimdi herkesin kafasındaki soru şu: Vincic bu maça da gelecek mi ya da bir Avrupalı hakem gelecek mi? Herkes birbirine bunu sormaya başladı. Onu söyleyelim. Diego Carlos için Trabzonspor maçına yetişeceğini söyleyelim. Jose Mourinho ile ilgili bir haber var. Yani daha doğrusu iki haber daha var. Onları da paylaşalım. Jose Mourinho Mario Branco'ya iki oyuncunun menajerini derhal İstanbul'a davet edin dedi. Bunlardan biri Tadic, diğeri Edin Dzeko. Onlarla önümüzdeki yılda çalışmak istiyorum cümlesini kullandı. Bunun dışında Martin Škrtel'in bir açıklaması oldu. Fenerbahçe'nin eski stoperi diyor ki ben Skriniar'ın Fenerbahçe'ye gitmesi için bir hayli çaba sarf ettim. Onu ikna etmeye çalıştım. Fenerbahçe ligin en büyük takımı, Türkiye Ligi'nin 4 ay için imzaladın ama daha uzun süre orada kalırsın cümlesini kullanıyor. Bunu da söyleyelim ve En Nesyri konusunda yönetimle Mourinho'nun birlikte aldığı karar sonrasında yaptıkları, birbirlerine söyledikleri sözler şu: İyi ki bu kararı aldık. Niye? En Nesyri El Nasr'a gitseydi bugün yaşanan bu süreçte En Nesyri'nin katkısı olmayacaktı diyorlar. İyi ki göndermedik. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Maça çok az bir süre kaldı. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum.